Yeniden merhaba. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben her zaman olduğu gibi kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma ve bu videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Beni her zaman destekleyen, yanımda olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Ben bugün yine güncel enerjiler okuyacağım. Aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili ruh halleri, güncel enerjileri neymiş, sizinle ilgili ne düşünüyorlarmış, buna bakacağım. Teşekkürler butonunu kullanan arkadaşlarım için de duygular soracağım. Size karşı ne hissediyorlarmış? Şöyle bir güncel duygulara bakalım. Videoya geçmeden yine hatırlatmalarımı yapayım. Benden bireysel bir danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda bana direkt ulaşabileceğiniz bir WhatsApp numaram var. Bu videonun da açıklamalar kısmına numaramı bırakacağım. Dilerseniz enerjinizin benimle uyumlandığını düşünüyorsanız Instagram kolektifime de dahil olabilirsiniz. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Süreçlerinizi de oradan takip edebilirsiniz. İkinci bir hatırlatmam da benim bütün videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Geçmişe dönük bütün videolarımı dilediğiniz bir tarihte dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ben Doğanın Ruhu kartlarımla başlayacağım. Kişilerin sizinle ilgili ruh halleri neymiş buna bakacağım. Sonra enerji kartlarımı alanı destekledikten sonra okumaya başlayacağım. Dilerim sizlere güzel, hayırlı haberler vereceğim bir açılım olsun. Son günlerde yaptığım açılımlar gerçekten muhteşem enerjilerle akıyor. Sürekli bir iletişim enerjisi, adım enerjisi. Zaten sürekli de mesaj atıyorsunuz. Beni de bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. O mutlu gününüze beni de dahil ediyorsunuz. Aklımdaki kişi yazdı, ona cevap vermeden sana yazdım yazıyorsunuz. Bu beni çok mutlu ediyor açıkça söylemek gerekirse. Demek ki böyle aklınızın ucunda bu açılımlar hep bir kalıyor yani. Bu benim için çok değerli. Şimdi başlayalım bakalım. Doğanın Ruhu kartlarıyla size karşı olan ruh halleri neymiş? Bir kart kapalı bir şekilde alıyorum. Enerji kartlarımla alanı destekledikten sonra açacağım. Bugün bu desteleri kullanacağım. Bu destelerin YouTube kolektifiyle çok güzel çalıştığını düşünüyorum. O yüzden bugün bunlarla bakacağım. Aklınızdaki kişilerin size karşı olan enerjileri neymiş? Deste altında pişmanlık var. Bu desteği en son kullandığımda da pişmanlık kartı gelmişti. Romantizm, ertelemek, bolluk, bereket, sorumluluk, yolculuk, mahkeme kartı, baskı yapma, strateji çok güzel geldi ve evlilik kartı sonuç kartı olarak geldi. Önce bir ruh haline bakalım. Bulutların ruhu kartı geldi. Keder, elem seninle beraber bir bulut gibi içinde yağmur tanelerini taşırcasına dolusun. Dokunsan ağlayacaksın belki dedi. Yani ben içinde bulundukları durumda evet yani bu Mutsuz durumu sürdürdüklerini düşünüyorum. Yani iletişim alsanız da almasanız da bu insanların kendi alanlarında, kendi hayatlarında bazı konulara çözüm üretmeleri gerekiyor. Bu alanda da geldi bakın, sorumluluk, mahkeme, baskı yapma vesaire vesaire. Şimdi burayı ben yine birkaç yerden açacağım. Sizin için hangisi uyumluysa siz onu alıp kabul edebilirsiniz. İlla uyumlanmaya da çalışmayın lütfen. Yani kolektif bir video olduğu için her kelimesine de uyumlanmak zorunda da değilsiniz. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın burada evlilik durumu söz konusu olan arkadaşlarım için söylüyorum. Mahkeme kartı biraz maddi bir kartla geldiği için bolluk bereket kartı çünkü tam merkezde geldi. Bu biraz maddiyatı gösteren bir karttır. Finansal durumları gösteren bir karttır. Kişinin kendi alanında belki işte boşanmayla ilgili bir durum bekliyorsanız, oradan bir haber çıkmasını bekliyorsanız, bir karar çıkmasını bekliyorsanız buranın biraz daha vakti var. Erteleme kartıyla geldiği için söylüyorum. Ama burada kişiler bu konuyla alakalı hiçbir şey yapmıyor değiller. Yani strateji kartı var alanda. Yani bununla ilgili aslında bir çözüm aradıkları, bir strateji yürüttükleri durumları söz konusu gözüküyor. Yani karşı tarafın bir evlilik durumu ya da sizin bir evlilik durumunuz söz konusuysa ve bu insanda bir hareketsizlik varsa bu şöyle değil. Yani beni istemiyor ve o yüzden mi hareketsiz ya da herhangi bir şey yapmıyor mu, düşünmüyor mu, çözüm üretmiyor mu gibi düşünmeyin. Burada kişinin konuyla ilgili stratejik hamleler yapması gereken bir durumu olduğu için o yüzden biraz daha yavaş adımlarla ilerliyor olabilir. Erteleme kartından dolayı söylüyorum. Diğer türlü eğer şayet aranızda bir evlilik durumu söz konusu değilse ama bu insanın kendi alanında farklı sorumlulukları varsa, ya bu bir aile sorumluluğu olur, bir anne sorumluluğu, bir işte çocuk sorumluluğu, işiyle alakalı yükümlülükleri vardır, ne bileyim bir yerin patronudur, işte çok ciddi kendi alanında parayla alakalı sorumlulukları vardır, işte bir işverendir, çalışanlarıyla ilgili sorumlulukları var. Birçok şey sorumluluk olarak burada açılabilir. Bu insan biraz daha kendi alanını rahatlatması gerekiyor. Yani sizinle bu romantizm enerjisine geçiş yapabilmesi için üzerinde ona sorumlulukmuş gibi, yükmüş gibi olan herhangi bir konu varsa bunları bırakması gerektiğini söylüyor. Burada yani ister karşı taraf evli olsun, ister olmasın, ister karşı tarafın işte bir aile sorumluluğu olsun, işte kendi ebeveynlerinden oluşan ailelerden söz ediyorum. Her ne sorumluluk varsa fark etmez içinde bulunduğunuz durumda belli ki bu insanların hayatında, yaşamlarında onlara yük olan ya da sorumluluklarını yerine getirmesi gereken bir durumu var. Mesela bir babadır, yani eşi yoktur, boşanmışlardır ama bir babadır ve hala hani o sorumluluğu taşıyordur gibi gibi birçok yerden anlatmaya çalışıyorum. Artık siz kendi durumunuza göre alabilirsiniz. Bir de detaylı bir şekilde bakalım size karşı olan enerjileri neymiş?
Güneş kartı çok güzel bir karttır. Gerçi bilenler bilir, uzun zamandır takip eden arkadaşlarım. Güneş bazen geldiğinde ortaya çıkan, ortaya açığa çıkan durumlardan da söz eder. O yüzden geldiği yer çok önemlidir. Her zaman iyileşmekten gelmez. Deste altında mücrimiyet. Burada da bir pişmanlık görmüştük. Burada da bir mücrimiyet kartı da pişmanlığı gösterir. Yaptığı davranışlardan, söylediği sözlerden, yaptığı seçimlerden, artık her neyse durumunuz, bunlardan pişmanlık yaşadığını gösteren bir karttır. Suçluluk hisseder kişi, kendine kızgınlık, öfke hisseder. O yüzden pişmanlığı veren bir karttır. Hem de böyle derinlerde kendisine kızıyordur. İlla böyle kötü bir şey yapmasına gerek yok. Yapması gereken şeyleri yapmayışı bile kişinin kendisini öfkelendirdiği bir durum olabilir. Deste altı kartında kıskanç ve paylaşmak istemeyen kartı geldi. Tılsım şövalyesi üzüntü, kontrolü ele alma. Tılsım 5 sadakat, sevilme ihtiyacı. Değnek 10, bakın burada da sorumluluklar ve yükler enerjisi geldi. Bakar mısınız? Şaka gibi yani. Aile kartıyla geldi. Şöyle yakından da göstereyim. Üstelik aile kartıyla direkt geldi. Dalgın ve düşünceli. Değnek 3 havadis, kapana kısılmışlık. Tılsım kraliçesi kontrol ve karşılık bulamama. Çok güzel bir alan. Ya problemli bir alan. Yani az önce zaten bu sorumluluklarla ilgili uzun uzun anlattım. Bu alanda da bu enerji devam ediyor. Yani bu alanda da bu orada söylediklerim söz konusu. Yani bu insanların belli ki kendilerine yük olan, ya şunu söyleyeyim, bir borcu vardır. Onu ödemek bile mesela bu insana yük olabilir. İlla diyorum ya, üçüncü bir kişi olmak zorunda değil ama bu alanda böyle bir enerji var. Şimdi Tılsım Şövalyesi üzüntü kartı ve kontrolü ele alma kartı birlikte geldi. Tılsım Şövalyesi burada en bekleyen karttır. Yani şövalyelerin içerisindeki en pasif karttır. Ama yine şöyle söyleyeyim, ya bu kart, bu at adım atacaktır. Mesela burada bu at pasif bir enerjidir ama hani bu adım atacaktır. Yani burada o gelişim neyse, ilerleyiş neyse bu sağlanacaktır. Şu anda işte ilk alanda, enerjisel alanda da hani aklınızdaki kişilerin siz pasifte olduğunu düşünüyorsanız orada farklı stratejiler aslında izliyor demiştim. Bakın burada da kontrolü ele almayla birlikte geldi. Yani tamam, ben burada şu an pasif gibi gözüküyorum ama kontrolü ele almam gereken konular var, durumlar var. Önce kendi alanımda, kendi hayatımda düzeltmem gereken süreç var. Ondan sonrası ondan sonra dediği bir konu var. Ve üzüntü kartıyla birlikte de geliyor. Yani içinde bulunduğu durumdan da mutlu değil, üzgün olduğu bir durumu da var.
Zaten Tılsım 5 kartı bunu çok net anlatıyor. Sadakat ve sevilme ihtiyacı. Ya bu insanlar ne kadar sizin tarafınızdan sevilmeye ya da ilgi görmeye alışmışlar. Yani çünkü belli ki bunu çok fazla dışarıda da bulamıyorlar. Bu illa farklı bir partner olmak zorunda değil. Yani girdiği sosyal bir ortamda da hani çok böyle ilgi görmüyor olabilir. Sizden gördüğü o sevgiyi görmüyor olabilir gibi bir durumu var aklınızdaki kişilerin. Şimdi Tılsım 5 kartı, bunu söylediğimde erkek arkadaşlarım kızıyorlar ama kadın gitti adam bitti kartıdır. Ama bunun tam tersi de tabii ki de olabilir. Yani ben bu kartı gördüğümde bilirim ki o insan gerçekten böyle o kişi tarafından terk edilmiş, açıkta bırakmış ve artık istenmiyormuş gibi bir hissiyatı vardır. Ama bunu tabii ki dinleyen erkek arkadaşlarım kendilerine de bu şekilde alabilirler. İlla kadın gidince adam bitmiyor. Bazen de adam gidiyor ve kadın bitiyor. Ama burada böyle bir anlamı var. Şimdi bu insanlar sizin tarafınızdan kendilerini dışarıda bırakılmış, açıkta bırakılmış, belki artık dışlanmış. Zaten alanda tılsım kraliçesi olarak geldiniz. Dışlanmış hissediyor olabilirler. Artık sizin onu istemediğinizi düşünüyor olabilirler. Zaten iletişim alanları neredeyse, yani istatistik olarak söyleyeyim. Mesela 20 kişiden işte iletişim aldığını diye mesaj atan 20 kişiden yaklaşık bir 15-16'sı cevap vermedim demiş. Yani zaten belli ki siz de artık bir şeyleri eskisi kadar istemiyorsunuz. Bu insanların korktukları şey şuydu. Ben sana gelirsem ama senden bir şey göremezsemden korkuyorlardı. Siz bunu teyit etmiş oldunuz. Gerçekten korkularında demek ki haklılarmış. Size geldiler ve sizden bir şey göremediler. Bunu hala düşünen kolektifte farklı insanlar da var. Bu yüzden size adım atamayan insanlar var. Yani hani ben sana gelirsem ama senden bir şey göremezsem, sen beni eskisi gibi istemezsen sebebiyle adım atamayan kişiler hala var kolektifinde. Adım almayan insanların için de söylüyorum. Ve sizin tarafınızdan o geçmişte gördüğü sadakati, o güveni, o sevgiyi isteyen, sevilmeye ihtiyaç duyan aklınızdaki kişiler var. Zaten bakın yokluk kartı, bundan yoksunlar bu insanlar. Şimdi değnek 10 kartı aile ve dalgın ve düşünceli. Burada zaten direkt ailesel bir problemle karşı karşıya olan arkadaşlarım için burası açıldı. Varsa aranızda işte evlilik, ailesel engeller, topluma, işte toplum dışında çok böyle uygun görülmeyen bir ilişki tarzınız vesaire vesaire, işte kendi durumunuza göre alabilirsiniz. Kişi bunlardan yine mutlu değil. İlk alanda da söylemişti zaten. Benim kontrolü ele almam gereken bazı durumlar var, bazı konular var. Hani ben yerimde sabitsem, bekliyorsam, hani bil ki bu boş bir bekleme değil. Ben aslında buradan çıkmak için o stratejiyi ilerletmeye çalışıyorum. Ve bununla alakalı da bakın burada da dalgın ve düşünceli bir enerjiyle geldi. Yani kolektifin yoğunluğunda ve çoğunluğunda demek ki hem ailesel sebeplerden kavuşamayan, birleşemeyen insanlar var. Hem de işte karşı tarafın evli olduğu ya da sizin evli olduğunuz durumlar var.
Burayla ilgili bir şey daha söyleyecektim ama unuttum. Neyse, aklıma gelirse söylerim. Belki de duymamanız gerekiyordur. Değnek 3, havadis kartı ve kapana kısılmışlık. Şimdi burada değnek 3 aslında bekleyişten, stalk'tan, meraktan gelir. Yani buradaki havadis aslında onun size yapacağı değil, sizden beklediği bir havadis. Çünkü gözü yolda, bakın o haberin gelmesini bekliyor. Yani sizden bekliyor aklınızdaki kişiler ve kapana kısılmışlık enerjisiyle. Hani şey der gibi, ben içinde bulunduğum durumda zaten bunu yapamıyorum ama senden bu gelirse hani bu beni mutlu eder. Ben bunu bekliyorum, ben bunu senden istiyorum dedikleri bir enerjileri var. Yani iletişimi sizden bekliyorlar. Tılsım Kraliçesi, kontrol kartı ve karşılık bulamama. Yani az önceden beri söylüyorum zaten. Hani sana gelirsem sen de benim bir karşılığım yoksa ne olacak dedikleri bir konu var. Şimdi Tılsım Kraliçesi ben severim. Kraliçelerin içerisinde en sevdiğim kraliçedir. Ne istediğini bilir, aklı başındadır. Yani işte bir hani işiniz varsa, gücünüz varsa, bir kariyeriniz varsa bunu böyle hakkıyla yapar. Hayatının kontrolü gerçekten kendi elindedir. Tılsım Kraliçesi'nin gölge yanı şudur. Sevdiği zaman çok seven bir kraliçedir ve işte daha önceki videolarımda da örnek vermiştim. Çünkü tam öyle bir kraliçedir. Böyle çok anaç bir tarafı olduğu için tılsım enerjileri, hani toprak grupları bu işte Başak, Boğa, Oğlak enerjileri böyle biraz daha sevdiğini işte besleyerek daha anaç tavırlarla seven gruplardır. İlla bu burçlardan olmak zorunda değilsiniz. Ama enerjisel alanda bu enerjiyi sergilerler. Böyle sevdiğinizde gerçekten çok seviyor olabilirsiniz. Tılsım Kraliçesi'nin de bir tarafı öyledir. Ama işte onu çektiği zaman da tam çeker. Yani artık duygulardan çıkıp mantığa geldiğinde de tam mantıksal bir kadın enerjisidir ya da erkek enerjisidir. Yani geçmişte mesela işte söylediğim gibi daha böyle anaç seven, daha babaç seven bir, babaç diye bir kelime de var mı bilmiyorum ama hani yoksa da ben söylüyorum. Böyle seven bir insandıysanız şu an bunu artık geri çekmişsiniz. Bakın kendi hayatınızın kontrolünü kendi elinize almışsınız. O yüzden iletişim noktasında bu insanlar sizden bekliyorlar. Çünkü size geldiklerinde herhangi bir şey yapabileceğini düşünmüyor olabilirler. Ama bir tek konu bu değil. Yani bir tek konu ben sana gelirsem ve sende karşılığım yoksa değil. Bu kolektifin bir kısmı için geçerli. Bir kısmı için de işte bu aradaki üçüncü kişiler, üçüncü durumlar, kişinin kendi alanındaki, kendi hayatındaki çözmesi gereken konular söz konusu gibi gözüküyor. Yoğunlukta da bu var gibi. Ben çok özür dileyerek bir yudum meyve suyu alacağım. Bir de kalbin bağlantıları destesiyle aklınızdaki kişilerin size karşı olan enerjileri neymiş? Buna bakalım.
Seni özlüyor dedi. Hayatı sensiz boş geliyor. Zaten burada işte şu kartta da anlattım. Yani bu kart yokluktur. Yani sizin artık yokluğunuzu dibine kadar yaşadığı bir karttır. Hayatı sensiz boş geliyor. Seni kelimelerle anlatılamayacak kadar çok özlüyor ama bir şeyleri düzeltmek için çok geç olduğunu düşünüyor dedi. Gitmeden bir de konuşturalım. Yani açılımda çok %100 doğru bir kart geldi. Bir de konuşturayım, sonra teşekkürler butonunu kullanan arkadaşlarım için duygular soralım bugün. <laughs> Benimle evlenir misin? Çok uzun zamandır bu kart gelmiyordu. Demek ki kolektifte böyle teklifler alacak kişiler var. Ruhumu derinleştirdin ve hayatı damarlarımda hissettirdin. Senin varlığınla kendini keşfeden ruhum, ruhunla sonsuza kadar dans etmek istiyor dedi. Çok güzel bir kart geldi. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Dilerim aklınızdaki soru işaretlerini yanıtlayabildiğim bir açılım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle diyorum ve teşekkürler butonunu kullanan arkadaşlarıma duygular soralım bakalım. Evet, niyetimi sizler için alıyorum. Aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili duyguları neymiş? Size karşı ne hissediyorlarmış? Tılsım 8 deste altında. Kartlarımı yine kapalı bir şekilde alıyorum. Aynı niyetimi bu destelerim için de alıyorum. Çaresizlik kartı. <clears throat> Deste altında feza ve boşlukta hissetme. Evet, yani sizin yokluğunuzu gerçekten çok hissediyorlar. Yine çok benzer bir enerjiyle geldi. Değnek 9, tasa ve kaçış. Kılıç şövalyesi, şefkat, gerçek aşk çok güzel geldi. Ay kartı, kafes ve sevilme ihtiyacı. Yani bu ne sevilme ihtiyacıymış. Yani hani bir sürekli bir beslenme çabası yani. Biraz da sen sev, değil mi? Biraz da sen bir şey yap. O kadar çok sevmişsiniz ki belli ki. Şimdi burada şöyle bir durum var. Zaten merkezde gerçek aşk enerjisini gördük. Bu insanların evet size karşı duyguları var. Ama bakın şöyle bir durum var. Tasa kartı, kaçış, değnek 9'la birlikte geliyor. Şimdi burada çok yorucu bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Yani kişi de kendi alanında, kendi hayatında çok yorgun olabilir. Ve artık hani ne yapacağıyla ilgili hiç böyle kendisini Bilmediği, yani ne yapayım, nasıl bir yol izleyeyim noktasında çok kaygı çalıştırdığı bir enerjisi var. Ay kartında da vardır da. Bu arada ay kartının altında da kafes kartı var değil mi? Hani içinde bulunduğu durumdan çıkmak için çaba göstermesi gerektiğinin farkında ama çok yorgun bir enerjiyle geliyor. Zaten biraz çaresiz kaldığı durumların olduğunu da söylüyor. Yani bir şeylerle ilgili bir çözüm yolu bulamamak, yolunu yönünü böyle bir bilememek, yani ne yapması gerektiğinden hiç emin olmayan enerjilerle geliyorlar. Bu durumdan da o yüzden bir kaçış enerjisine geçiyorlar böyle bir durumda da. Yani çok yorgun enerjileri var, mutsuz enerjileri var. Ya bilmiyorum, teşekkürler butonunu tabii her zaman aynı insanlar kullanmıyordur. Farklı farklı insanlar kullanıyordur. Ama bu kısımda gerçekten çok köklü, sağlam, yaşanmış ve çaresizce ayrılmış ilişkilerin enerjisini alıyorum genel itibariyle. Kılıç Şövalyesi, şefkat kartı ve gerçek aşk. Bakın bunu artık yaşayamadığı için çok öfkeli. Yani sizin tarafınızdan sevilememek, o şefkati sizden alamamak biraz kişileri yıpratmış. Şimdi biraz sonra bir şey söyleyeceğim. Bu dikkatimi çekti çünkü benim ay kartı, kafes kartı ve sevilme ihtiyacı. Bakın yani ne kadar aslında sizin tarafınızdan sevilmek istediği ama ne kadar çıkmazda olduğu ve bu çıkmazdan nasıl çıkacağını da hiç bilemediği bir enerjisi var. Benim sadece şu ilgimi çekti, dikkatimi çekti. Şimdi sorumuz işte yani size karşı ne hissediyorsun diye sordum. <clears throat> Kendi duygu, tamam bunu söyledi, hani benim sana karşı hissettiğim şey gerçek aşk dedi. Ama öte yandan şöyle bir enerji var burada. Kendi duygularından daha çok sizin duygularınıza ihtiyaç duyduğundan söz etti. Yani belli ki burada aslında sizden bir miktar o duygulardan beslenmiş bir karşı taraf enerjisi var. Bunu da özellikle söylemek istedim. Yani çünkü bu önemli. Belli ki yani bu çok geliyor kolektifte zaten. Ben de çok aynı şeyleri söyleyip tekrar düşmek istemiyorum ama çok bu enerjide geldiği için mecburen söylemek zorunda kalıyorum. Belli ki çok sevmişsiniz. Yani buna da bir şekilde alışmış aklınızdaki kişiler var. Hani beni seviyor musun sorusuna yani senin beni çok seviyor olmanı çok seviyorum gibi bir cevap var aslında yani. <clears throat> Savaşçı. İçinizdeki savaşçı harekete geçiyor, sizin için savaşmaya ve aşk korkusunun üstünden gelmeye hazırlanıyor dedi. Burada zaten söyledim, korkuları var, nasıl çıkacağını buradan bilmiyor dedim. Bu kart üzerine güzel geldi bence. Yani şu mesajı verdi bize. Hani korkuyorum, nasıl çıkacağımı bilmiyorum ama bu savaşa en azından hazırlanıyorum. Bir şekilde bunu yapacağım dedi. Güzel bir enerji geldi. Tam bu okumanın üzerine çok uygun bir kart olarak geldi. Bir de konuşsunlar bakalım.
Ne desem, bu ne kadar çok şeye geliyor ya. Teşekkürler butonu kullanan arkadaşlarıma geliyor. Belli ki var. Yani bireysel bir danışmanlık almadıysanız şayet süreçlerinizden çok emin değilseniz bu kartı uyumlanan kişiler var ve kendilerini bilmiyor olabilirler. Ne desen haklısın, arkadaş kalalım, birbirimize uygun olmadığımızı düşünüyorum dedi. Ben yine bir kart daha alacağım çünkü bu herkes için geçerli olmayacak. Sen kendini değiştir, söz veriyorum ben de kendimi değiştireceğim. Kendimi değiştirmem gerektiğini bilsem de bunda çok başarılı değilim. Çaba göstermem gerektiğini biliyorum ancak çoğu zaman kendimde bu gücü bulamıyorum dedi. Çünkü korku enerjisi var. O yüzden bulamıyor gibi gözüküyorlar. Beni buraya kadar da dinleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Dilerim sizin de aklınızdaki soru işaretlerini yanıtlayabildiğim bir açılım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle.